Stoik Bilgi kanalından herkese merhaba. Güven, ister bir arkadaş, ister bir partner, isterse bir aile üyesiyle olsun, her tür ilişkide en temel unsurlardan biridir. Bu videoda güvenilmemesi gereken 7 farklı insan türünü ele alacağım. Öncelikle bu tür kişilerin hangi özellikleri taşıdığını anlamak ve gözlemlemek kritik öneme sahiptir. Bir kişinin güvenilir olup olmadığını değerlendirmek için hem sözlerine hem de davranışlarına dikkatlice bakmak gerekmektedir. Bu videoda her bir şüpheli davranış tipini inceleyip neden bu kişilere güvenmekten kaçınmanız gerektiğini açıklayacağım. Eğer birisi bu belirtilen davranışları sergiliyorsa, bu kişilere karşı dikkatli olmalı ve onları gerçek bir arkadaş veya ortak olarak görmemelisiniz. Ancak bu uyarıların kişisel hakaret veya kötü davranışları teşvik etmediğini belirtmek önemlidir. Amacım bu tür kişileri ilişkinizde dikkatle değerlendirme gerekliliğini vurgulamaktır. Başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Hazırsanız başlıyoruz. Sağlıklı ve yapıcı ilişkiler kurmak hayat kalitenizi artırmada önemli bir rol oynar. Bu bağlamda iyiliğinize katkıda bulunmayan insanlarla aranıza mesafe koymanın ne zaman uygun olduğunu bilmek de büyük önem taşır. Bu video, bu tür ilişkileri daha iyi anlamanızı ve sağlıklı sınırlar koymanızı sağlayacak bilgiler sunacak. İlk olarak güvenilmemesi gereken insan türlerinden biri, sürekli olarak başkalarını eleştiren ve yargılayan kişilerdir. Bu kişiler genellikle başkalarının hatalarını veya eksikliklerini gündeme getirir ve eleştirilerini sıkça dile getirirler. Birinin başkaları hakkında sürekli kötü konuştuğunu ve dedikodu yaptığını gözlemlediğinizde, bu kişinin karakterinin de sorgulanabilir olduğunu unutmayın. Çünkü bir kişi başkaları hakkında olumsuz şeyler söylüyorsa, bu kişi sizin hakkınızda da aynı şekilde konuşmaya başlayabilir. Bu tür insanlarla ilişki kurarken dikkatli olmak ve onlardan uzak durmak hem kendi ruh sağlığınız hem de güvenliğiniz açısından akıllıca bir yaklaşım olacaktır. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken bir diğer insan türü, her zaman herkesle arkadaş gibi görünen kişilerdir. Bu kişiler herkese gülümser, iyi dileklerde bulunur ve sürekli olarak size güvenebileceğinizi söylerler. Herkesle dostane bir ilişki kurma çabası içinde olan bu kişiler, genellikle yüzeysel bir iyilikseverlik sergiler. Sık sık sözler verir ve her zaman her şeyin yolunda gideceğini iddia ederler.
Ancak bu tür kişilerin verdikleri sözlerin gerçekliği sorgulanabilir olabilir. Çünkü bu tür insanlar sadece başkalarının gözünde iyi görünmek amacıyla davranıyor olabilirler. Bu nedenle bu kişilerle olan ilişkilerinizde temkinli olmalı ve onların sözlerini, eylemlerini dikkatle değerlendirmelisiniz. Bu tür kişiler gerçek ilişkilerden çok kendi popülerlikleriyle ilgilenme eğilimindedir. Bu yüzden siz yalnızca kalabalık içinde bir figür olarak kalabilirsiniz. Bu kişiler genellikle dikkat çekici davranışlar sergileyerek kendilerini öne çıkarırlar. Kendisini çevresindeki herkesle dostça ilişkilendiren ve sürekli olarak popülerlik peşinde koşan biri genellikle sizin yerinize geçebilir veya sizi göz ardı edebilir. Bu yüzden aşırı derecede dışa dönük ve popüler kişilere karşı şüpheci olmak akıllıca olabilir. Üçüncü tip insanlar ise empati yoksunluğu gösteren, başkalarını aldatma veya incitme eğiliminde olan kişilerdir. Bu kişiler başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını anlamada zorluk çekerler ve genellikle başkalarının yerine kendilerini koyma yeteneğinden yoksundurlar. Empati eksikliği bu kişileri daha az güvenilir kılar çünkü genellikle eylemlerinin sonuçlarını göz ardı ederler ve sadece kendi çıkarlarını gözetirler. Bu tür insanlar bencil davranışlar sergileyerek çevrelerindeki diğer insanların duygularını ve ihtiyaçlarını önemsemeden kendi çıkarlarını ön planda tutarlar. Dördüncü tip kişiler ise dinliyormuş gibi yaparlar ama gerçekte dikkatlerini sizin söylediklerinize vermektense başka şeylere odaklanırlar. Bir konuşmada sadece yüzeysel yanıtlar vererek veya konuşmanız sırasında dikkati dağılmış bir şekilde yanıt vermek hem sıkıcı hem de saygısızca olabilir. En kötü senaryo, bu kişilerin konuşmanız sırasında dikkatsizce telefonlarına bakması veya başlarını sallayarak yanıt vermesi olabilir. Bir konuşmada en azından karşıdaki kişinin paylaştığınız bilgiye dikkat etmesi beklenir. Eğer birisi size dikkatini vermiyorsa ve konuşmanız sırasında ilgisiz davranıyorsa, bu kişinin güvenilirliği hakkında şüpheleriniz olabilir. Sizin yanınızdayken dikkatini telefona verirse veya dikkati dağılırsa, gerçekten dinlemediğini ortaya koyar, konuşmayı kesmek uygundur. Bir duvarla konuşmaya devam etmenin bir anlamı yoktur.
ve söylediklerinizle ilgilenmeyen biriyle zamanınızı boşa harcamak zorunda değilsiniz. Konuşmayı kesmekten çekinmeyin, hatta gideceğinizi bildirin. Paylaştıklarınıza değer vermeyen ve dinliyormuş gibi yapmayı tercih eden birine saygı duymamalısınız. Beşinci tip kişi, her zaman sorunlarla çevrili olan ve her gün yeni zorluklar yaşadığını iddia eden bireylerdir. Bu kişiler, hayatın kendileri için bir mahkumiyet olduğunu ve sürekli olarak entrikalar ve sıkıntılar içinde yaşadıklarını öne sürerler. Bu tür kişilere karşı dikkatli olmalı ve onlara güvenmemelisiniz. Çünkü bir kişinin sürekli olarak sorunlarla karşılaşıyor olması, genellikle bir tesadüf ya da evrenin ona komplo kurması meselesi değildir. Çoğu durumda bu kişilerin yaşadığı zorluklar, yanlış kararlar vermeleri ve bu hataları tekrarlamaları sonucunda ortaya çıkar. Ayrıca hatalardan ders almadıkları ve duygularını kontrol etmekte zorlandıkları için bu tür bireylerle ilişki kurarken temkinli olmanız tavsiye edilir. Onların zorluklarla dolu üzücü hikayelerine sempati duyduğunuzda yardım etmek isteyebilir ve bu sorunlar kolayca sizin sorununuz haline gelebilir. Bir kişi dramada sürekli olarak engellerle karşılaşıyor gibi görünüyorsa, bu kişinin hayatında gerçek bir zorluk yaşadığını düşünmeyin. Çoğu zaman bu zorluk kendilerinin yarattığı ve sizin sorunlarınız haline getirebileceği bir durumdur. Bu yüzden bu tür kişilerin sorunlarıyla başa çıkarken dikkatli olmanız önemlidir. Altıncı tip insan ise sakin bir durumda bile sabrınızı kaybetmenize neden olan kişilerdir. Böyle bir kişi hayatınızın karmaşık bir döneminde olduğunuzda bile sizinle sürekli olarak rahatsız edici bir şekilde ilgilenebilir. Ancak belirli bir kişi sürekli olarak sizi rahatsız ediyorsa, muhtemelen sizi kışkırtıyor, kafa karıştırıcı fikirler ortaya atıyor ve şüphelerinizi besliyordur. Bu tür kişiler bilinçli olarak sizinle manipülasyon yaparak huzurunuzu bozmayı ve kendilerini ön plana çıkarmayı hedeflerler. Bu yüzden bu kişilerin davranışlarına karşı dikkatli olunmalı ve sizin üzerinde olumsuz bir etkileri olup olmadığını değerlendirmelisiniz. Bu tür insanlar rahatsız edici davranışlarını genellikle yavaş yavaş ve küçük dozlarda sergilerler. Böylece duygusal ve psikolojik oyunlarının tam olarak farkına varmazsınız. İnanın bana, bu şekilde hareket eden kişiler başkalarını tamamen keyfi bir şekilde kışkırtma yeteneğini ustalıkla kullanabilirler. Bu nedenle bu tür oyunlara ve inceliklere dikkat etmek oldukça önemlidir.
Eğer biri sizi sürekli olarak rahatsız ediyorsa, bu rahatsızlığın nedeni size tam olarak algılayamayacağınız şekilde yapılmış jestler ve sözcüklerle sizi dürtmeleridir. Bu karmaşık dinamiklerin farkında olmak ve onlarla başa çıkma stratejileri geliştirmek hem duygusal hem de psikolojik olarak kendinizi korumanız açısından kritik öneme sahiptir. Yedinci tip insan ise iki yüzlü davranışlarıyla tanınan kişilerdir ve bu tür kişilerle muhtemelen bazı deneyimleriniz olmuştur. Bu insanlar yüzeyde size minnettarlık gösterirler ve dostane bir tutum sergilerler. Ancak perde arkasında sizin hakkınızda ve başkalarına karşı zararlı söylentiler yayarlar. Bu nedenle başkaları sizin hakkınızda olumsuz konuşmaya başladığında şaşırmamalısınız. Bu kişiler dostça bir gülümsemeyi ve samimi bir konuşmayı kolayca sergileyebilir. Ancak aynı zamanda sizin arkanızdan kötü konuşmayı da ihmal etmezler. Bu tür davranışları fark etmeye başladığınızda bu kişilere karşı dikkatli olmanız ve onların gerçek niyetlerini anlamaya çalışmanız şiddetle tavsiye edilir. Bu şekilde kendinizi bu tür insanların olumsuz etkilerinden koruyabilir ve ilişkilerinizde daha sağlam sınırlar çizebilirsiniz. Eğer ilişki içinde olduğunuz kişi ikiyüzlü davranışlar sergiliyorsa, bu durumu mümkün olan en kısa sürede sonlandırmayı düşünmelisiniz. Samimiyet ve dürüstlük her türlü ilişkide temel unsurlardır ve ikiyüzlü kişilerle çevrili olmak hem duygusal hem de psikolojik olarak zararlı olabilir. Bu tür insanlarla ilişkiler genellikle zehirli ve sağlıksız bir ortam yaratır. Dolayısıyla kendi huzurunuzu ve genel refahınızı korumak öncelikli hedefiniz olmalıdır. Eğer böyle bir kişiyle karşılaşırsanız, bu kişiden uzaklaşmak ve ilişkiyi bitirmek en iyi karar olabilir. Bu mesajın kendi durumunuza ışık tutmada size yardımcı olmasını içtenlikle umuyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sizi tebrik etmek isterim. Bu konuyla gerçekten ilgilendiğinizi ve öğrendiklerinizi hayatınıza uygulamak istediğinizi gösteriyor. Eğer videoyu faydalı bulduysanız yorum yaparak düşüncelerinizi bizimle paylaşmanızı teşvik ediyorum. Yorumlarınız videonun sizin için ne kadar değerli olduğunu bize gösterir. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız ne bekliyorsunuz? Şimdi abone olun ve topluluğumuza katılın. İlginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve unutmayın, her zaman güçlü ve dikkatli olun.